Ah. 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 Ahmet. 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 Ahmet.
Hı?
Uyan.
Ne diyeyim ya ben?
Bilmem. Burası neresi acaba?
Lüks bir yer galiba.
Hı? Ay gözlüklerim buğulanmış. Ah. Gözlerim buğulandı. Ha? Bu da ne? Diyor ki arkadaki nota bak. Bakalım.
Of. Aa, burası eksik.
Bak.
Burası eksik.
Aa bak. Biz buradayız. Burada lavlar varmış. Bak.
Yukarı çıkmamız lazım.
Hayır bak, burada bir anahtar var. Anahtar burayı. O anahtar da burayı açıyor. Bu anahtar da hedefi açıyor. Hedef ne ki? Aa, bak. Buranın kısmı yırtılmış.
İskelet kafası.
Dağ var. Ve buradaki parça yırtılmış. Bunu bulmalıyız Ahmet. Hadi haritayı al.
Tamam dur, ben şuralara bak.
Şimdi. Burada bir şeyler yok. Gel dışarı çıkalım. Al haritayı sen tut.
Bu makas var bir tane.
Haritayı sen tut.
Ben hiç anlamam ki zaten. Karanlık bir yer.
Bence oradan gitmeyelim.
Ha.
Ha? Ne oldu?
Elektrik kesiliyor.
Eyvah, elektrik kesildi. Orada bir ışık var. Dur, dur. Orada lavlar var. Hayır, yokmuş. Her yer çok karanlık. Burası ne? Ha?
Kimse yok. Böyle boş.
Hı.
Açıldı.
Hı? Elektrikler geldi. Burada bir şeyler olmalı. Ne? Bir anahtar. Ahmet, bir anahtar buldum. Gel.
Ha, bakayım.
Haritayı getir.
Aha, birleştireceğiz. Gel birleştirelim.
Çabuk.
Versene haritayı. Çabuk bu odaya gitmeliyiz.
Canavar sesleri geliyor.
Yok. Eyvah. Kaçın. Hadi anahtarla kapıyı aç.
Şurada.
Aa, burası bir mutfak.
Yeşil bir tane şey var burada.
O bir anahtar olabilir mi? Ay, gözlerim yeniden bulandı.
Dur ben sileyim.
Teşekkür ederim. Gel. Kapıyı kapat. Gel hadi bu kapıyı aç. Hadi aç. Evet.
Aa, burada bir şey var.
Hı?
Anahtar olabilir.
Vay, gel. Bu anahtar hedefi açıyor.
Ama
Karanlık kısma gitmeliyiz. Gel.
ben karanlıktan korkarım ama.
Ah, ah.
Çok karanlık.
Sonunda geldik.
Aa, burada bir tane ışık kolu var.
Nerede? Ha?
Aa, bu ne?
Hah, bak bir kapı.
Kapalı o da.
Hadi hemen açalım.
Bekle, bunu mu açıyormuş?
Hayır, diğerlerini dene. Aa, bu da açmadı. Başka bir tane denesene. Aa, bu da açmadı. Yeşili dene, yeşili.
Başka bir tane. Yeşil denedim.
Yeşili denemedin. Aa, bak açıldı. Hadi gidelim.